Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürümüz Hacer Hasgül Bey, değerli büyüklerimiz, Disiplin Kurulu'nun değerli temsilcileri, danışman, bu arada tabii Kadın Girişimciler Kayseri Şubesi Başkanı.
Değerli meclis üyeleri, Rusya ile Ukrayna'nın, Ukrayna Savaşı'nın çok kısa süreceği aslında konuşuldu. Bir an önce biter dendi. Epey bir senaryo yazıldı. Avrupa işte bastırır, Amerika bastırır dendi ama olay şu anda iki ayı buldu. Ve maalesef e, savaş devam ediyor. Ve bununla ilgili de tabii bizim ülkemizi de etkilemeye, sadece bizim ülkemizi değil, bütün dünyayı özellikle enerji başta olmak üzere etkilemeye devam ediyor.
Ekonomik sistem tekrar darbe almış, günlük sosyal hayatımızı, sanayi üretimimizi, ticari faaliyetlerimizin
Tabii şu anda ana dert aslına bakarsanız döviz falan değil. Dövizin fiyatı da değil. Ana, ana derdimiz enflasyon. Yani enflasyon çünkü e, aslına bakarsanız hem hane halkını çok ciddi etkileyen hem de bizim fiyat oluşumlarımızı ciddi şekilde sıkıntıya sokan, işte sattığımız ürünü yerine nasıl koyacağız kaygısını yaratan.
birkaç yıl öncesine kadar önce enflasyonun sıfır seviyesinden bir, bir buçuklara, özellikle enerji ve emtianın döviz artışını katlaması karşımıza yüksek.
Yani biz biliyoruz ki evet, pahalılık devletin keyfi yaptığı bir pahalılık değil. Dünya fiyatlarıyla alakalı ve şu anda dünya fiyatlarıyla da fiyatla biz doğalgaz ve elektrik kullanmıyoruz. Çok ciddi aşağıda sübvansiyonlu kullanıyoruz. Özellikle hane halkı burada daha uygun fiyata kullanıyor.